Selamlar efendim, yepyeni bir PUBG Lite videosuyla hepinizin karşısındayım. Bugün sizlerle Shelter'a iniyoruz Doğum'la. Bak. Neyse kanka, ben şeyi anlatayım sana. Gördüğüm rüyayı.
Evet.
Bir kız gördüm. Tanımıyorum yüzünü. Çok güzel bir kız. Ondan işte sevgili falan oluyoruz. Sevgililer ne yaparsa onu yapıyoruz.
Evet.
Bu kadar.
Bu kadar. Ne güzel. Hayır olsun. Eserler attım.
Allah'a mı alırım? Bak burada 4x. Allah!
Adam geldi.
O neydi ya? Onlar da geri kaçtı. Yok kanka. Öyle ölmem. Yok. Arzum yaklaşma. <laughs> Dikkat et. Feral gel bu tarafa bir yere. Don dedim, ne oluyor? <laughs> Adam geldi. Bak burada 4x var. Atayım sana. Al, attım sana.
Var şimdi.
Ben de şuraya siper alayım. Aslında şu flash alayım. Evet. Bunlar bizi salar mı oradan?
Bilmem.
Aa, rushladılar onlar orada. Karşıda Arzum sol, sağ tarafta, sağ tarafa geçti. Sanki. O neymiş ya? Dur, geri gel, geri gel. Kör oldu. Arkadaşı geldi. Çok güzel. Nice. Bunda pek bir şey yokmuş.
Buradan gidelim. Sonuçlar çünkü. Burada araba vardı. Ben o arabaya gideceğim.
Tamam.
Hadi ya adam çıksın da vuralım ya.
Evet.
Donma. Kesin prison'a gittiler. Aha adam Arzum Arzum Arzum. Değil değil. Vurdum arkadaşını. Diğer çocuk nereye kayboldu ya? 3 seviye kaslı olanı headshot attım. Diğerini de kafadan vurdum. Düştü o. Ha ha ha. Güle güle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Öldüler kanka.
Benim 6x'im var diye lootlardan dürbün almadım.
Evet.
2x'miş o ya.
<laughs> Gel burada da var 6x.
Ay. Tamamım ben.
Hadi gidelim. Arkadaşlar sağ olsunlar güzel loot getirmişler.
<laughs> Evet.
Buradan kendilerini bizi izliyorlarsa teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin artık kanka, yapacak bir şey yok. Aha solda buggy var. Gittiler mi durdular mı Arzum? Ha durmuş.
Durdular kayanın arkasında.
Düştü diğeri. Bomba atacağım. Ya hayır, kendimi yaktım. Dikkat et Arzum. Kitleyim. Vurdun mu hepsini? Bir
Yok, bir tanesini aldım. Başka var mı?
tanesi alt direkt öldüyse bitti o zaman.
Öldü öldü.
Helal. Kafadan vurdun adamı da ha.
Adamı kafadan vurdun. Farkında mısın orada?
Yok.
Kafadan vurdun adamı. Neye uğradığını şaşırdı herif.
<laughs>
Su çalsın suratına <laughs> söyle de. Yalnız bir şey diyeyim mi? Orada adamın üstüne pushlaman hiçbir özgüvenli bir hareket yani, tebrik ederim. Oyunu öğrendiğini göster.
Teşekkür ederim. Ya yanımda sen varken böyle oynayabiliyorum.
Ama kanka olsun yine de yani bayağı takdir ettim. Beklemiyordum şahsen o hareketi.
Hı.
Ben uzaktan minine sıkarsın diye düşündüm yani orada.
Ya az çok artık tabii kavradım. Mesela sis attı ya.
Evet.
Dedim herhalde arkadaşını kaldıracak. O onunla ilgilenene kadar basarım diye düşündüm.
Aynen öyle. Allah helal. Kanka temiz gibi ya. Gel içeri, garaja çek arabayı. Evet geliyor. Geliyor. Aman yarabbi beni ezme de. Şu tarafa kanka. Ya. Ne de adam olabilir, dikkat edelim. Safe değil. Bir şey diyeyim mi? Fenasın ha.
Neden?
İyi vurdun ya. Bayağı hoşuma gitti.
Teşekkür ederim. Öğreniyoruz senden.
Estağfurullah efendim, ne demek. Skop açıp vurdun değil mi onu?
Efendim?
Skop açıp vurdun değil mi?
Hı hı, evet.
Bak işte nereden nereye geldin. Hatırlıyor musun şey? Beni bir tane adam naklamıştı önümde. Sırtı dönük. <laughs>
Evet, evet. Aynen.
Ya çok iyi.
Adamın arkası dönük vuramamıştı.
Onlar şey de yapıyordum bir de. Top da açmıyordun.
Adam var şeyde hangarın içine girdi. Drop almış.
Yapma ya.
Öyle söyleyemedim heyecanla.
85'teki hangar değil mi?
Aynen karşımızdaki.
Tek mi gördün, iki kişi mi?
Birini daha açıkta ya da o. Yok, tek başına.
Tek.
Aynı adam. Evet. Yeşil kamuflaj var. Şu evin arkasına geçti.
Sen canını fullesene.
Tek dolaşıyor. Sıkıntı.
Ben görmüyorum adamı ya. Sen nereden görüyorsun? Sen çarpsan.
Alan verdi.
Bana verdi iyi mi? Göremedim ben hiç ya. Neyse gidelim hadi. O inşallah hile değildir ya.
Valla tek girince genelde hile oluyorlar ama
Aynen tek olanlar hile oluyor.
drop falan da almış.
Bir de nereye gideceğiz şimdi? Bu taraftaki her taraf doludur. Allah bilir. Baksana silah sesleri geliyor.
Aynen.
Buraya sığınalım kanka en kötü. Burada bir boost fullleyeceğim ben hemen.
Burada adam ağacın arkasında
Ağacın arkasında mı? Nerede? Ha gördüm.
işaretledim.
Çok iyisin kanka, ben görmemiştim. Devam edelim. Boost aldım sadece adamdan. Kulübenin içinde oynayabiliriz Arzu. Ha, bu tarafa gel, bu tarafa, oraya çık. Biz de beraber.
Kararmış.
Ay burada içim yok. Burada kaldım.
<laughs>
<laughs> Ve hala kimsenin birbirine görmemesi peki.
Evet.
Herkes yılanlıyor anlaşılan kanka bir tek. Yalnız değiliz. Aha gördüm kanka. Hadi be. Grup da solda Arzum. Sis atsana.
Sis yok ki.